Pek olmadı. Bir kez daha deniyorum. Belki olur. Evet, merhaba. Farklı bir vlog denemesine daha hoş geldiniz. <laughs> Şu an kütüphaneye gidiyorum. Saat kaç civarlarında onu da bilmiyorum ki. Saat 8.30 civarlarında. Saat 9'u çeyrek kala falan kütüphanede olmayı planlıyorum. Güne güzel başladım. Rutinler yerine getirildi. <laughs> Şu an bir haftadır yaklaşık alışkanlıklarla alakalı bir deneme yapıyorum. Kendi üzerime deniyorum. Sabah rutini oluşturdum. Uyandıktan sonra yaptığım belli şeyler var ve bunu bir haftadır uyguluyorum. Gayet güzel oluyor. Yani gayet güzel ilerliyorum. Bilmiyorum. Bakalım <laughs> sonucu nasıl olacak. Neler söyleyeceğim bilemedim. Başlangıç böyle olsun. Şimdilik görüşürüz. Bu arada yeni kulaklık aldım. Umarım mikrofon iyidir. <laughs> Böyle konuşuyorum ama ben farkında değilim. Ses umarım güzel geliyordur. Sonra montajlarken üzülmem. Evet, şu an molaya çıktım. Saat 11 civarlarında. Fizik ağırlıklı çalıştım. AYT fizik çalıştım bayağı bir. Matematikten de polinomları çözdüm 3D'den. Gayet güzel bir seans oldu. Devam ediyorum daha. Şu an sadece ufak bir molaya çıktım. Atıştırmalık molası. Öyle. <laughs> İyi seyirler diliyorum. Daha ne diyeyim bilmiyorum. <laughs> Bu arada BİM'lere acilen bu duyurulur. Biz molaya çıktığımız zaman o sandviçleri ben çok seviyorum. Biz diyorum ama ben kendim çıkıyorum. Her neyse, o hazır sandviçlerden böyle peynirli, salamlı olanlar falan var ya, bitmiş. Kaç gündür bitmiş. Full çikolata süt falan içiyorum. O sandviçlerden yiyemeyeyim. Onlardan gönderin acilen. <laughs> Şu an çıktım kütüphaneden. Dönüyorum eve doğru. Saat kaça geliyor? Saat 1.30 civarlarında şu an. Eve doğru dönüyorum. AYT seansı bayağı güzel geçti. Moladan sonra AYT kimya ve geometri çalıştım. Toplam bir kaç? 4 saat yapıyor, 12.45. Toplam yaklaşık bir 4 saati aşan bir etüt oldu. Toplam net bir süreyi bilmiyorum ama 4 saat aştı işte etüt. Gayet güzeldi. Şimdilik bu kadar. Evet, şu an saat 5'i geçiyor. Evden çıktım, tekrar kütüphaneye gidiyorum ama saat yani geç oldu. Kargoyu bekledim. Bir Altuğ Güneş'in kamp kitaplarını istetmiştim, AYT kamp kitaplarını. Onların gelmesini bekledim. Çok geç geldi yani. Erken gelir sanıyordum. Bilseydim bu kadar beklemezdim. Her neyse. Gidiyorum şu an. TYT seansını halledeceğim. Yanıma bir tane fen branş denemesi aldım. Sonra matematik, biyoloji ve kimya yanıma aldım. TYT fizik adına bir şey yapmadım. Eve dönünce yapacağım onları da. <laughs> Bakalım ya böyle. Görüşürüz. Görüşürüz de demeyeyim. Bakalım. Böyle.
Şu an ışık çok az, farkındayım. Kütüphaneden çıktım, TYT seansını bitirdim. Aşırı odaklamadım, odak konuşamadım. Aşırı odaklanamadım. Bu yüzden birazcık daha erken çıktım. Saat kaç şu an? Saat 7'yi geçiyor. 2 saatlik falan olması lazım çalışmam. Günlük testleri falan çözeceğim. Böyle. <laughs> Evet, aslında vlogun sonuna geldik. Ama hem vlog çok kısa oldu hem de aslında istemediğim tarzda bir vlog oldu. Çünkü ben biraz daha böyle karışık olsun istiyordum. Yine gittim, geldim, bunu yaptım, şunu yaptım videosuna dönmüş. Ya bu video beni sarmıyor, bilmiyorum. Ama böyle çekebiliyorum. Zaten videoda da söylüyorum. Farklı farklı kamp kitapları falan alıyorum ve konuları hızlıca yetiştirmeye çalışıyorum. Bundan dolayı videolara çok fazla, kanala fazla odaklanamıyorum ki zaten öyle bir amacım yok. Böyle kanalıma çok fazla odaklanıp orada yüklenmek gibi bir amacım yok. Şu an sosyal medya üzerinden Instagram hesabımı aktif tutmaya çalışıyorum. Her gün story falan atıyorum, post atmaya çalışıyorum. YouTube kanalı hesabına şöyle bir karar aldım. Haftada 2 tane video atacağım. Bir tane rastgele sohbetler videosu olacak. Bir tane de vlog videosu olacak diye tahmin ediyorum. Yani haftada 2 video yapma gibi bir hedefim var. Böylece hem videolar daha kaliteli olur hem de bu düzenli ilerlemiş olur. Çünkü şu an ben de kendi hayatımda bir rutinleri ve düzeni oturtmaya çalıştığım için çok çakışıyor bu sosyal medya işleri. Bu videolara normalde yani solo çekmek istemediğim bir şey bu tabii ama <laughs> aldım ya. Şunu göstereyim direkt aldım diye. İşte mesela Altı Güneş'in kamp kitabı işte. Ne yaptım bugün? İçinden açarım işte ne bileyim vektörlerden bir şey yaptım. Bunu gösteririm. Bilmiyorum. Sonra diyelim ki bu benim biyoloji <laughs> defterim. İşte yazıyorum. Buradan diyelim bunları yazdım derim, böyle gösteririm. Hani bu tarz bir şey yapabilirim. Yani bugün yaptıklarımla alakalı. Ya bir sürü kitap var. Kitap gösterme videosu falan yapmak istemediğim için videolara öyle kısımları koymuyorum. Ama sanırım biraz daha videoyu çeşitlendirmek için içinden izlenilen kısım sadece bunu yaptım, şunu yaptığımdan daha çok çeşitli bir kısımlar olması için bunları da koyacağım diye düşünüyorum. Böylece videoda sessiz kesitler, böyle yürüdüğüm, işte ders çalıştığım veyahut da farklı kesitler koyacağım. Konuştuğum, giderken dönerken ben konuşmayı seviyorum. Ondan dolayı o tarz bir kesit koyacağım ve en sonunda sanırım çözdüğüm kitapları veyahut da elimde olan kitapları gösterme tarzında, yani yaptığım şeyleri gösterme tarzında bir kesit koyacağım ve video böylece biraz daha çeşitli olacak diye düşünüyorum. Umarım düşündüğüm gibi olur. Anlattığım kısımlarla alakalı fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani ekstra şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin tarzında. Onun dışında pek de bir şey söyleyemiyorum. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Zaten açıklama kısmında şey bulunur. Linki veyahut da ismini koyarım.
Oradan dediğim gibi günlük hikaye atıyorum. Programımı falan atıyorum. Reels'ler falan paylaşıyorum. Öyle. <laughs> İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Dikkat edin. <laughs> Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize falan böyle. Allah'a emanet. <laughs> Görüşürüz.